Ayette Allah insanı kıtlıkla ve yoklukla imtihan eder buyuruluyor. Hadiste ise fakirlik kapıdan girdiğinde iman gider buyuruluyor. Bu ayet ve hadisi nasıl anlamalıyız? Doğru, ikisi de öyle buyuruyor. Yani Allah imtihan eder kıtlıkla, yoklukla. Bazen zenginlikle imtihan eder. Burada Peygamberimizin söylemek istediği şey, yani mesela Allahümme inni auzu bike minel küfrü vel fakr demiş Peygamberimiz. Allah'ım sana sığınırım küfürden de fakirlikten de. Yani fakirlikle küfrü beraber zikretmiş. Yani fakirlik ileride icabında küfre kadar da götürebilir demek istiyor. Beraber zikretmesinin manası bu. Şimdi demek ki yani fakirliğin böyle bir tehlikesi var. Kimini fakirlik küfre götürürken, kimini sabra götürür, sabreder ve yükselir. Kimini zenginlik takva sahibi yapar, cömert ise, Allah yolunda malını harcıyorsa, kimini de azgın bir insan yapar. Yani burada aslında sorun tamamen fakirlik veya zenginlik değil. Bazen bir, mesela diyelim ki on kişi fakir, bir tanesi fakirlikle yükseliyor, dokuz tanesi azgınlaşıyor, daha günahkar oluyor icabında. Mesela on tane zengin var diyelim. İcabında bir tanesi yükseliyor zenginlikle, Allah katında yüksek derecelere ulaşıyor, cömertlik yapıyor. Diğerleri ise cehennemlik oluyor. Demek ki bütün mesele fakirlik ve zenginlikten kaynaklanmıyor. Aynı fakirlik kimini muttaki yaparken kimini fasık yapıyor. O halde tek ona bağlı değil. Yani öncelikle imana bağlı. İman varsa fakirlik daha da imanı kuvvetlendiriyor, sabrı arttırıyor, Allah'a yaklaştırıyor. Zenginlik meşguliyetinden kurtuluyor. Zengin ise aynı şekilde eğer imanı varsa o zenginlikle Allah'a daha çok şükrediyor, daha cömertlik yapıyor. Yani her şeyin başı evvela imandır. Fakirlik ve zenginliğin insana tesiri doğru istikamette olması için insanın sağlam bir imana sahip olması lazımdır. Fakirlik kapıdan girdiği zaman imanın diğer taraftan çıkmasına gelince, evet, insanların büyük bir çoğunluğu imtihanı kaybettiği için böyledir. Sabredemez ve isyan eder. İşte o zaman küfre kadar da gidebilir. Çoğunluk böyle olduğundan dolayı. Yoksa her fakir, yani her her e, insana fakirlik geldiği zaman imanı gidiyor demek değil yani. Bazıları da tam tersine daha imanı kuvvetleniyor.